Şey yapalım bugün, şöyle iyi haber verelim diye düşünüyorum. Yani
<laughs> Sana da mı RTÜK'ten uyarı geldi?
<laughs> şimdi fiyat artışlarını bir kenara bırakalım. Aslında maaşların yüksek olduğundan bahsedelim demek istiyorum. Artı mesela havalar soğudu ama Afşet hala ısıtıyor. Sağ olsunlar demek istiyorum. Ama işte bunların bir de amaları var. İktidar muhalefetin kavgaları ayrı bir sıkıntı. Onların da bir aması var.
<laughs> Yetmezmiş ki esnaf odaları da karıştı işin içine. En nötr olması gereken.
Maalesef RTÜK Başkanı televizyonları uyarmış. Demiş ki yani hep kötü haber veriyorsunuz, biraz da iyi haber verin. Biraz önce şey aklıma geldi, hatta bir kısmını da sana da seyrettirdim. Güldür Güldür Show'da bir program vardı. Yani gazeteci yeni atanan bir gazeteye güzel haberler yapmak için başlıklar atıyor. Ekmeğe gelen zam mı?
<coughs>
Obeziteye tokat diye başlık atıyor. Ama obezitenin artışlarını da iyi ki var ki yiyoruz gibi bir başlık atıyor.
Yani
Dolayısıyla ne yapacağımızı, ne işleyeceğimizi artık şaşırmış vaziyetteyiz. Vatandaşı düşünen yok demiştik daha önce. Bu günden güne de artık iyice
hayır canım, niye ya?
ortaya.
Vatandaşı düşünüyor zaten. Burada yanlış, bak kendine çelişiyorsun. Yani obeziteyle savaşan bir şey var, ekip var. Sağlıklı olmak için yürümeyi zorlayan, yürümeye teşvik eden bir akaryakıt fiyatları var. Yani neden öyle diyorsun? Sağlık Bakanlığı bizi düşünüyor, yürümemizi istiyor, obeziteyle savaşmak istiyor. Yani obezite neden olur? Yüksek miktarda gluten tüketirsin, yüksek miktarda unlu mamul tüketirsin, obezite olur. Yani protein alan adam da obezite mi olur? Kas olur, vücut olur.
<coughs>
Ya şimdi
Yani onun için Sağlık Bakanlığı da mazota, benzine zam yapıyor değil mi?